Erzurum Şehir Hastanesi Kadın Doğum Kliniği hekimlerinden Doktor Eda Bingül. 2021 Ocak ayı itibariyle Erzurum Şehir Hastanesi bünyesine dahil olan Kadın Doğum Kliniğimiz, 18 yıl boyunca Nene Hatun Kadın Doğum Hastanesi'nde hizmet vermiş olan köklü bir kliniktir. Polikliniğimize başvuran gebelerimizi ilk vizitlerinde gebe okulumuza yönlendiriyoruz ve gebe okulumuzda doğumla ilgili bilgilendirmeleri, ruhsal ve bedenen doğuma hazır bir hale gelmeleri için gerekli eğitimler uzman ebelerimiz tarafından gerçekleştiriliyor. Eğitimin sonunda ebelerimizle birlikte doğum salonumuzu ziyaretleri gerçekleştiriliyor. İnsanlar bilmediği şeylerin korkusunu yaşarlar. Biz de gebelerimizin bilmediği bir şeyle karşılaşıp da korkularla karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. Bu sebeple doğum salonumuzu, ya doğum yapacakları odaları, kimlerle birlikte doğuma katılacaklarını bilmelerini sağlamak istiyoruz. Ve gezdirdiğimiz zaman gerçekten de korkularının azaldığını, onların doğuma daha hazır halde geldiklerini gözlemliyoruz. Hem onların doğumları kolay gerçekleşiyor hem de bizim işimiz kolaylaşıyor. O yüzden gebe okulunu ziyaret etmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Bütün gebelerimize zaten yönlendiriyoruz bize başvuranların ama dışarıdan gelen gebelerimiz de tabii ki oraya başvurabilirler.
Konumuz doğum öncesi bakım. Doğum öncesi bakım dediğimiz zaman neler anlıyoruz? İdeal doğum öncesi bakımda bizim için önemli olan anne ve bebek oranlarının hissediyoruz. Yeme içmemize bu dönemlerde daha çok dikkat etmeliyiz. Sigara ve alkolden uzak durmalıyız.
Yani Erzurum malumunuz iklim şartları birazcık daha sıkıntılı bir şehir ve tüm Doğu Anadolu'ya hizmet veren bir kliniğiz biz. Kış aylarında daha yoğun olmakla birlikte yazın da yaylalarımızda ikamet eden gebelerimizin doğumları yaklaştıkları zaman hastane imkanlarına rahat ulaşmaları, anne bebek ölüm oranlarını düşürmek amaçlı aynı zamanda gebe otelimiz mevcut. Sağlık Bakanlığı bünyesinde hizmet vermekte olan bu gebe otelimiz doğumu yaklaşan gebelerimizi konaklatıp doğumları gerçekleşeceği zaman hastaneye naklini gerçekleştiriyor ve biz doğumlarını gerçekleştiriyoruz. Ve böylelikle annelerimizin ve bebeklerimizin sağlıkla evlerine yolcu etmeyi planlıyoruz. Doğum salonumuz öncelikle 16 yataklı ve her bir odası kişiye özel, hasta mahremiyeti ve konforu ön planda bulundurulan odalar.
Bu 16 odanın 2 tanesi de suda doğum için dizayn edilmiş, hekimin uygun gördüğü endikasyonlarda, hekimin uygun gördüğü hastalarda suda doğum imkanını sağlayan odalar. Bunun yanı sıra doğum salonumuzda ağrısız doğum gerçekleştirebiliyoruz. Bu da yine hekimin uygun gördüğü hastalarda mümkün olduğu kadarıyla gerçekleştirdiğimiz bir hizmet. Odalarımız kişiye özel dediğim gibi sancılarını çektikleri odalarda doğumları gerçekleştiriliyor. Yatakları doğum masasına dönüşebiliyor ve bulundukları yerden hiçbir yere tekrardan geçmeden doğumlarını konforlu bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Doğan bebeklerimiz anne başında herkese özel olan kendi radyan ısıtıcılarının altında ilk bakıları yapılıyor. Gerek görülen hastalarda zaten yoğun bakım ünitemiz hemen yanı başımızda bulunuyor. Çocuk hekimlerimiz de doğumlarımıza iştirak edebiliyorlar. Acil durumlarda da ola ki anne ve bebek sağlığı ile ilgili bir sıkıntı gördüğümüzde acil doğumlarımızı gerçekleştirebildiğimiz bize özel sadece kadın doğumun acil sezeryanlarını aldığı 2 odalı bir ameliyathanemiz mevcut. Doğumu gerçekleştirilen annelerimizi 2 saat boyunca burada en acil kanamanın olabileceği süreçte ilk bakısını çok rahatlıkla yapabileceğimiz yine doğum salonumuzda misafir ediyoruz. Ve bu misafirlikleri esnasında doğumun başlangıcından, daha doğrusu sancılarının başlangıcından doğum gerçekleşip servislere alınana kadar yanlarında muhakkak refakatçileri bulunabiliyor. İçeriye girmek istemeyen ya da hani refakatçisinin girmesini istemeyen hastalarımızın dışarıda bekleyen refakatçilerine de saatlik bilgilendirmelerimiz düzenli olarak yapılıyor. Taburculuk sonrası yine bebekle temasının engellenmemesi, anne sütü vermeleri, emzirmeleri engellenmemesi için kolay ulaşılabilirlik açısından hastanemizde mevcut anne otelimiz de vardır.
Anne otelimizde konaklayabiliyorlar. Bunun yanı sıra taburculuğu planlanan yeni doğan ünitesinden çıkacak olan bebeklerimizle annelerimizin birbirleriyle uyumu, beslenme sürecini doğru yönetebilip yönetemediğini gözlemleyebilmek adına da uyum odalarımız mevcut. Amacımız dediğimiz gibi anne bebek ölüm oranlarını düşürmek ve annelerimizi bebekleriyle birlikte sağlıklı bir şekilde evlerine uğurlayabilmektir. Genel doğum salonundaki odalarımızla suda doğum odalarımızın tek farkı arkamda görmüş olduğunuz jacuzzi'miz. Suda doğum odalarımızda ekstradan bu bulunmakta ama onun haricinde tüm odalarımızın fiziki şartları bu şekilde dizayn edilmiş. Hasta mahremiyeti dediğim gibi ön planda tutularak güvenli bir şekilde bebeklerini annelerimizin kucağına vermek için tasarlanmış odalarımızda doğumları gerçekleştiriliyor. Uygun hastalarda, tıbben uygun gördüğümüz hastalarda hem doğum ağrılarının birazcık daha az olması hem de vajenin esnemesi, genişlemesi açısından hastayı rahatlatabildiğimiz bir ortam, suda doğumu yaptırdığımız ortam. Tabii bu her hasta için uygun olmuyor ama fiziki şartlarının, vücut şartlarının uygun olduğu hastalarda bu imkanlardan faydalandırıyoruz. Eskiye nazaran kıyasladığımız zaman yeni sağlık hizmetimizde doğum salonlarımızın çok daha konforlu, özellikle tek kişilik olmasının hastanın sancıya olan toleransının artmasına sebep oldu. Ve normal doğumla sonuçlanan süreçlerimizde artma gözlemledik. Hastalarımız doğum salonunda, odalarımızda tek başına kendi mahremiyetlerine özen göstererek şu anda tutuluyor. Ve yanlarında refakatçileri muhakkak ki bulunuyor. Refakatçinin faydası şöyle oluyor. Eskiden hani fiziki imkanların da belki yetersizliğinden, belki de politikalarımızdan kaynaklı hastalar tek başına doğum salonlarında ağrı çektiklerini ve kendilerini yalnız hissettiklerini ifade ediyorlardı ama bugünkü bizim hastanemizin şartlarında kimin yanında kendini iyi hissedecekse onunla birlikte doğum sancılarını çekip işte isterse istediği işte rahatlatıcı müziklerle, ister eğitici işte videolarla ya da kendini için hangisi uygunsa işte ne bileyim annesinin duasıyla birlikte doğumunu gerçekleştirebiliyor.
Solunumumuz göğüs tipi solunumla uygulanmaktadır ve bütün nefes egzersizlerindeki temel kuralımız nefesin burundan alınıp ağızdan verilme şeklidir.
Sadece suda doğum yaptırdığımız hastalarımızda değil, normal doğumunu takip ettiğimiz hastalarımıza da aralıklı olarak kendilerini daha rahat hissetmeleri, kaslarının gevşemesi, esnemesi açısından aralıklı olarak kendilerine özel banyolarında duşları yaptırılıp kendilerine özel temiz havlularıyla hastanemizin imkanları dahilinde temin edilen kıyafetleriyle birlikte duşları aldırılıp daha rahat bir şekilde, daha konforlu bir şekilde doğum sürecini geçirmelerini de sağlıyoruz.
Tamam, ekip ben götürürüm sizi.